Merhaba arkadaşlar, bugün yine karşınızdayız. Bugün size Süper Şut hologramlı seri futbol kartlarını açacağız. Bir de %100 Final Dünya Yıldızları 2023-2024 futbol kartlarını açacağız. Ve başlayalım arkadaşlar. Evet, öncelikle Süper Şut'umuza başlayalım. Hemen. Evet, ilk paketimizden Osman Dembele, Şaka ve Cancelo geliyor arkadaşlar. Bunları yan tarafa koyalım. Evet. İkinci paketimizden de Harry Kane, Snyder ve Kante geliyor arkadaşlar. Öbüründen de Larsen, Kevin De Bruyne ve Ruben Dias geliyor arkadaşlar. Van Dijk, Neymar ve Kyle Walker. Mahrez, Varane ve Cenk Tosun geliyor arkadaşlar buradan da. Hologram kartımızdan da Lukaku geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onu da şöyle koyalım. Evet, öbür paketlerimize geçelim. Buranın Coman ve Chumoni geliyor arkadaşlar. Şöyle koyalım onu da. Evet. Bundan da Nunes ve Benzema geliyor arkadaşlar. Evet, öbür paketimize devam ediyoruz. Ve yine Benzema ve Nunes geliyor arkadaşlar. Evet. Öbüründen de Messi geliyor arkadaşlar. Parisli. Evet, soru paketimizden de Nkunku ve Oblak geliyor arkadaşlar. Phillips ve Jota geliyor arkadaşlar.
Buradan da Luis Diaz ve Kevin De Bruyne geliyor. Evet arkadaşlar, son 3 paketimizdeyiz. Buradan da Haaland ve Theo Hernandez geliyor arkadaşlar. Öbür paketimizden de Richarlison ve Muslera geliyor arkadaşlar. Evet, son paketimizdeyiz. Ve bundan da ne çıkıyor? Fikayo Tomori ve Alisson Becker geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü futbol kartı açılım videomuzun sonuna geldik. Böyle videonun daha çok gelmesi istiyorsanız abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Ve benim açmamı istediğiniz futbol kartı ya da başka kartlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda hepiniz hoşçakalın arkadaşlar.